Merhaba arkadaşlar. Bugün bir router kutu açılımıyla beraberiz. TP-Link'in Archer C50 serisi. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi üçü bir arada, hem router hem range extender hem de access point olarak karşımıza çıkmakta ve büyük bir avantaj sağlamakta. Gördüğünüz gibi çift band, hem 2.4 hem 5 GHz'de yayın yapabilmekte. Router özelliği, access point özelliği mevcut. 4 tane anteni var. Her biri 5 desibel gücünde. Toplam 20. Artı mu-mimo özelliğine sahip. Daha eski routerlar SU-MIMO'dur. Single kullanım. Bu da işte multi kullanım. Aynı anda birden fazla cihaz bilgi alışverişi, veri alışverişi yapabilmekte. Ve WPA3 güvenlik kendi içerisinde mevcut. Kitapçıkları. Bir adet adaptör. Adaptörün özellikleri 9 volt çıkışı var. 0.85 amperlikte bir akım değeri var. Klasik bir adaptör girişi. Bir adet Ethernet kablosu.
4 LAN girişi, bir WAN girişi, adaptörümüz, reset butonu. Arayüzüyle alakalı videoyu da daha sonra çekeceğim.